Merhaba Kırmızı Kara ailesi. Ben Hüseyin. doksan artı analizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün altı Ekim Pazartesi. Cumartesi günü oynanan Gençlerbirliği Alanyaspor maçını birlikte değerlendireceğiz. Geçen haftaya göre sahada çok daha diri, mücadeleci bir Gençlerbirliği vardı. Oyunun temposu, pas trafiği ve pozisyon üretimi gayet iyiydi. Oneykuru ilk defa ilk on birde başladı ama beklenen etkiyi gösteremedi. Sadece otuz beşinci dakikada ofsayt gerekçesiyle iptal edilen pozisyonda adını duyduk. Bence o pozisyon ofsayt değildi, yine hakkımız yendi. İlk yarıda Alanyaspor, Ianis Hagi'nin golüyle bir sıfır öne geçti. İkinci yarıda Metehan Mimaroğlu'nun oyuna girmesiyle Gençlerbirliği adeta canlandı. altmış altıncı dakikada kazanılan kornerde Niang kafayla indirdi. Zan Zuzek topu ağlara gönderdi ve skor bir bire geldi. Fakat bu sevinç uzun sürmedi. üç dakika sonra Hagi'nin pasında bir golü attı ve Alanyaspor yeniden öne geçti. iki bir. Ancak Kırmızı Karalar pes etmedi. yetmiş beşinci dakikada kazanılan penaltıyı M'Baye Niang gole çevirdi ve maç iki iki sona erdi. Bu sonuçla Gençlerbirliği hanesine bir puan yazdırdı. Elbette üç puan da gelebilirdi ama Beşiktaş maçı öncesinde bu beraberlik moral açısından oldukça önemli. Eğer önümüzdeki hafta Beşiktaş'ı yenebilirsek puanımız sekiz olacak ve üst sıralara doğru tırmanış başlayacak. Sonuç olarak Gençlerbirliği iyi oynadı, savaşçı bir kimlik ortaya koydu. Eksikler var ama umut da var. Beşiktaş maçı öncesi bu performans taraftara neden olmasın dedirtti. Ben Hüseyin, doksan artı analizin sonuna geldik. Bir sonraki videoda Beşiktaş maçını konuşacağız. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.